Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Napoli'de hocam kırk maç iki gol bir asist.
Yani yani rakam olarak baktığın zaman şimdi hocaya yine onu sormak istiyorum ben. Çok büyük istatistik rakamları yok oyuncunun. Aslında oyuncu e,
Yani sekiz için değil mi? Böyle bir sekiz numaranın yapabileceği
e yani tabii özellikle bizim ligde yapabilir mi bunu? Ona, ona bakmak gerekir.
Maç oynadığı maç sayısı fazla. Onu söyleyelim yani kırk
Çok fazla. Ya hocam
fazla.
maç.
Ama attığı gol olarak düşük gördüm ben.
şimdi şey çıktı.
iki gol bir asist.
Hocam Mourinho diyor ki bu oyuncuyla alakalı.
Hı.
Ndombele ile alakalı. Yani diyor o, o dönemin Fransa milli takımını falan düşün. Hani oynaması gerekir bu takımda falan diyor. O çok övüyor. Eksiği olmayan bir oyuncudan bahsediyoruz diyor bir taraftan da. Yani hepimiz biliyoruz ki Ndombele çok güçlü, çok kuvvetli, çok dayanıklı bir oyuncu. Orta sahanın her tarafında oynayabilen bir oyuncu. Hani bir e, sosyal medyada bir şey döner ya, e, bir şaka, geyik döner yani. İyi bir Ndombele, yani sağlıklı, güçlü bir Ndombele.
<laughs> Böyle derler, evet, iyi bir on.
E, yani çok fark yaratır. Bir kere en büyük özelliği oyuncunun bizim Türkiye Ligi'nde pek fazla orta sahalarda olmayan bir özellik. Biraz Szymański'de görüyorum onu. Ee, başka kim olur? Biraz Gedson'da görüyorum, sonlandıramıyor. Orta saha bölgesinde rakibi yakaladığı zaman ekarte edip gidebilecek bir oyuncu. Rakip savunmayla birebir kalabilecek bir oyuncu. Ya kendi kullanacak orada ya arkadaşlarına servis yapabilecek. Çok güçlü. Dribbling kabiliyeti çok yüksek.
Yani öne doğru etkili çıkışlar yapabilen bir isim.
Ee, adam geçme becerisi var bir kere.
Evet, evet, evet.
Yani güçlü, kuvvetli olduğu için. Ama son zamanlarda konuşulan, şimdi de bakıyorum hani bir sezon başını geçirmiş ama bir kilo programı var mı yok mu? Onları falan atlatırsa hocam e, Ndombele istedikleri bir sekiz numara. Ha, ben bu yaklaşık bundan bir ay kadar önce konuşulurken seçenekler ikiye inmişti. Bir tanesi Fred, bir tanesi Ndombele'ydi. Bana sorarsan ben Fred'i tercih ederim mesela. Ama Ndombele'ye bakıyorsun, o da başka bir oyuncu. O da çok önemli bir oyuncu. O da altmış yetmişleri falan görmüş bir oyuncu. Milyon avroları görmüş olan bir oyuncu.
Tabii canım.
Ee, mesela kimle oynuyordu? Sissoko'yla, Eric Dier'la falan beraber oynuyordu. Önde oynuyordu hatta Ndombele.
Şimdi öyle iki transfer geldi ki, değil mi? Banko oynayacak transferler.
E, tabii, tabii.
Şimdi ben de bu arada sen anlatırken oyuncuları, ben diyorum ki üçlü oynasa şimdi nasıl çıkacak? Mertens'i mi kesecek? Hoca üç dört üç oynadı misal.
E, o,
Oynayabilir mi? Oynayabilir yani. Angelino ile
bir on numaradan vazgeçecek.
Sacha Boey varsa, değil mi?
Hocam o zaman Mertens, Mertens gider o zaman oradan.
Değil mi?
Biraz önce Tarık Hocam'ın da dediği gibi aslında e, böyle bir dönüş olabilir mi? Sanmıyorum dedi Tarık Hocam.
Ben tahmin etmiyorum. Çünkü niye biliyor musun?
Ben de tahmin etmiyorum.
Elinde Mertens var. Hakim Ziyech var.
Evet, bir de Ziyech.
Barış var.
Doğru, doğru.
Evet.
Kerem var. Wilfred Zaha var. Yani önde bu kadar oyuncudan vazgeçmek. Önden bir oyuncu eksiltmek çok zor.
Aynen, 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 aynen.
Arkadan eksiltmek kolay mı? O da kolay değil. Yani elindeki değeri oturtacaksın yanında. Dolayısıyla orada Okan Hoca'ya zengin ama
Böylesine zengin bir e, hücum hattım var. Dolayısıyla oradan yemek mi? Ben üçlü savunmaya dönebileceğini hiç zannetmiyorum.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'ın yeni transferleri adada olay yarattı. Bu sezonki flash transferleriyle Avrupa'da ses getiren Galatasaray'ın Tottenham'dan hem Ndombele hem de Sanchez anlaşması İngiliz medyasında da geniş yankı uyandırdı. T V kanalları Sarı Kırmızı'da kulübün İngiltere'deki transfer hamlelerini son dakika etiketiyle izleyicileriyle paylaştı ve transferlerle ilgili son dakika geçti. Galatasaray yaptığı bu transferlerle İngiltere'nin spor gündeminde yer aldı. İngiltere'nin ünlü gazetelerinden Daily Mail, Galatasaray'ın Tottenham'dan yaptığı çifte transferlerle alakalı haberde şu ifadeleri kullandı. yirmi yedi yaşındaki Sanchez iki bin on yedi yılında kırk iki milyon sterlinlik bir ücret karşılığında Tottenham'a geldi. Ancak Kuzey Londra'da kendini kabul ettirmekte zorlandı. Kolombiyalı defans oyuncusu bu yaz Spartak Moskova ve Nottingham Forest gibi kulüplerin ilgisini çektikten sonra on iki milyon sterlin değerinde kalıcı bir anlaşmayla takımdan ayrılıyor. Ayrıca iki bin on dokuzda Lyon'dan elli beş milyon sterline gelerek Tottenham'ın rekor transferine imza atan Ndombele son iki sezonda Lyon ve Napoli'de benzer geçici süreler geçirdikten sonra Galatasaray'da sezonluk kiralık olarak forma giyecek. Ndombele de hazır duruma geldiğinde Türkiye Süper Ligi'nin çok üstünde olduğunu kanıtlıyor ifadesi kullanıldı. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Sizce bu iki transfer Galatasaray'da nasıl bir performans gösterir? Erden Timur ikna etti, takımdan ayrılmadılar. Dış transferde birbirinden kritik hamleler yapan Galatasaray'ın iç transferde de hayli zor günleri geride bıraktığı ortaya çıktı. Özellikle Nelsson ve Boey'e gelen transfer tekliflerinin oyuncularda ciddi anlamda kafa karışıklığı yarattığı, kulüple görüşmeler yaptığı öğrenildi. İki oyuncu ikna eden isim ise Erden Timur olduğu belirtildi. Erden Timur, Nelsson ve Boey'den bir sezon daha kalıp Şampiyonlar Ligi'nde yıldızlarını parlatarak çok daha yüksek rakamlar karşılığında Avrupa'ya transfer olmalarını istedi. Galatasaray'da da iki veda kararı. Galatasaray'ın Ndombele ve Sanchez transferlerini gerçekleştirmesinin ardından tüm gözler takımdan ayrılacak son isimlere çevrildi. Okan Buruk'un gözüne giremeyen iki isimle de yollar ayrılıyor. Süper Lig'de ve Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon iddialı bir kadro kurmak isteyen Galatasaray'da transfer hareketliliği devam ediyor. Galatasaray iki transferde mutlu sona ulaştı. Şampiyonlar Ligi listesine gece yarısına kadar vermek zorunda olan Sarı Kırmızılar, Tottenham'ın iki yıldızı Davinson Sanchez ve Tanguy Ndombele'yi kadrosuna kattı. İki oyuncu için de T F F'den lisans kaydı açıldı. Ndombele İstanbul'a iniş yaparken iki oyuncunun da maliyeti duyuruldu.
Sarı Kırmızılar'da yabancı kontenjanında Ndombele ve Sanchez'i yer açabilmek için en az iki isimle yolların ayrılması gerekiyor. Teknik direktör Okan Buruk'un gözden çıkardığı iki futbolcu Midjö ve Dubois. Midjö ve Dubois'ın topun ağzında olduğu bildiriliyor. Avrupa'daki büyük liglerde transferin sona ermesi nedeniyle iki futbolcunun da Süper Lig'de mücadele eden kulüplere kiralanmasının planlandığı ifade edildi. Norveçli futbolcuyu Pendikspor istemiş ancak transfer gerçekleşmemişti. Pendikspor Teknik Direktörü Osman Özköy yaptığı açıklamada Midjö'de son dakika farklı bir gelişme oldu. Son iki gün antrenmanı bekliyorduk. Tesislerde odası bile hazırlandı. Çok net bilmiyorum ifadesini kullanmıştı. Galatasaray'da Ndombele'nin mali detayını açıkladı. Galatasaray, Ndombele'nin bir seneliğine bedelsiz şekilde satın alma opsiyonu ile kiralandığını duyurdu. Kiralama bedeli yok. Satın alma opsiyonu on beş milyon euro. Yıllık ücreti de üç nokta bir milyon euro. Londra'dan kalkan özel uçakla Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nden yirmi altı yaşındaki futbolcuyu Sarı Kırmızılı Kulübün yetkilileri karşıladı. Bu transfer de Galatasaray'ımıza hayırlı olsun. Muslera'dan on altı yıl sonra bir ilk geldi. Galatasaray forması altında on üçüncü sezonu geçiren Muslera yeni sezona daha harika girdi. Yeni sezona da harika giriş yaptı. Ligde ilk iki maçta kalesini gole kapatan Uruguaylı filebekçi Gaziantep'e de geçit vermedi. Muslera ligin ilk üç haftasında kalesini gole kapatıp Cimbom'da ilk kez bunu başardı. Ayrıca Muslera sadece kendisi adına değil kulüp adına da on altı yıl sonra ilk üç maçta kalesini gole kapatan ilk kaleci oldu. Son olarak iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Aslan'da bu durumu Orkun Uşak başarmıştı. Dostlarım videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.